Bu sene içinde bulunduğumuz Covid-19 tedbirleri gereği biraz daha tedbirlerimizi artırdık. Her sene olduğu gibi bu sene de inşallah kurban ibadetlerini vatandaşlarımızın huzurlu bir şekilde yapabilmesi için Oymaağaç'taki kesim yerimiz şimdiden hazırlanıyor. Ama bu senenin özelinde sosyal mesafe noktasında biraz daha hemşehrilerimizin tedbirli olması için tedbir önlemlerimizi aldık. Bu noktada yeri gelmişken şunu da hatırlatalım. Tabii ki kurban ibadetini yerine getirebilmek için özellikle büyükbaş birden fazla hisseyle kesen hemşehrilerimiz daha az sayıda birkaç tane vekalet vermiş oldukları hisse sahiplerinin özellikle buralardaki kesimlerde onların bulunması, kalabalığın artırılmaması noktasında hem İçişleri Bakanlığımızdan gelen talimatlar hem de vatandaşlarımızın bu noktada göstereceği duyarlılıktan dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. 5 yılı yakındır bu hizmeti yapıyoruz. Artık tecrübelendik. Tabiri caizse profesyonelleştik bu noktada. Hem büyükbaş kesim ünitelerimizle hem küçükbaş kesim ünitelerimizle hijyenik bir ortamda daha düzenli bir şekilde vatandaşlarımızın kurban ibadetlerini yerine getirmesi için Kocasinan Belediyesi olarak şimdiden hazırız.
Oymaağaç bölgesinde bulunan ve Türkiye'nin en modern kesim alanlarından biri olan kurban satış ve kesim yerimiz bayrama hazır. Kurbanınızın satışından kesimine kadar sosyal mesafeye dikkat edilerek hazırlanmış olan dinlenme mekanlarıyla tüm aşamalarını takip edebileceğiniz tesisimiz, son 5 yıldır olduğu gibi bu bayramda da siz değerli hemşerilerimizin hizmetinde.
Kocasinan Belediyesi olarak tüm vatandaşlarımıza hayırlı bayramlar dileriz.